Merhabalar Türkiye. İstanbul'la başlıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Şu anda havalar gerçekten çok soğuk. Sakın montum yok sanmayın. Arabada bıraktım. Bizim şoförümüz var. Maddi durumumuz yerinde.
Çarşıda halay çekersin, bizi rezil rüsva edersin. Ciddi ortamlarda gülersin, Allah belanı vermesin.
Yüzüme 15 kilo bir boya sürdüm. Sonra gittim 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 gittim. Aynaya baktım, kendimden kaçtım. Geri adım attım ve bir daha baktım. Baktım yanıldım. Ay çok tatlıydım. Hadi öptüm tatlım.
Bizde üzülmek yok bacım.
Oh yanza yanza.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir.
Kestirir saçımı, kendimi avuturum.
Sabah 8'de okul var, 6'da kalkar makyaj yapar. Sevmedi kızların yüzüne gülümser, arkasından gıybet yapar. Ah bu kızlar yok mu bu kızlar? Ali'yi Fatma'dan ayırırlar. Hiçbir şey olmamış gibi bir de Ali'yi kankasına yaparlar.